Böyle namaz kılmayla, oruç tutmayla cennete gideceğini zannediyor. Ah ah. Büyük bir sapkınlık içinde insanlık. Büyük bir gaflet içinde. Ölünce o yüzden dedim, ölünce çok şaşıracaklar. Herkes çok şaşıracak ölünce. Sistem öyle ilerlemiyor. Aa, burayı temiz tutmadığın sürece ya ne yaparsan yap hiçbir şey olmuyor. Boşuna. Bak koskoca kıblemiz Kabe'nin geldiği noktaya bak. Tamamen ticarethane olmuş. Dev gökdelenler.
Ortadaki.
Başında böyle ilim ya. Acayip acayip şeylerin, sembollerin. Ya dinimizde Kabe'den yüksek bina yapılamazdır diye Peygamber Efendimiz şey yapıyor. Ne oldu? Ne hale geldi bak. 5000 euron yoksa, 7000 euron yoksa gidemiyorsun oraya. Böyle bir inanç olabilir mi ya? Allah'ını seversen bana biri çıksın da anlatsın ya. Paran varsa gel, paran yoksa gelme, gelme diyor sana. Nasıl bir dine inanç diye. Böyle bir şey yok ya. Amacını aştı her şeyi diyorum sen insanlara ya. Rahmetli Yaşar Nuri Öztürk. Adamı